Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve bize yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar diyoruz ve hemen videomuza geçiyoruz. Sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Çünkü bugünkü videoyu ben seçtim. Tamamen benim eserim olan bir video olacak. Bakalım beğenecek misiniz?
Ayran mı içeceğiz ya videoda?
Evet, ayran içeceğiz arkadaşlar. Çok canım ayran istedi, ayran getirdim.
Bunlar
Hayır, tabii ki de bu videodaki yarışmamızın bir parçası.
ne?
Arkadaşlar ağzımıza ayran alacağız. Birbirimizin gözlerine bakacağız. Kim daha çok gülmeden ayranı ağzında tutarsa o kazanır.
Ha. Tamam.
Yani ayran tutma challenge diyebilirim mesela buna.
Yani ha.
İsmine henüz karar vermedim videonun.
Ne yapacağız? Yutmayacağız değil mi bunu biz? Ağzımızda tutacağız sadece.
Yutmayacaksın, ağzında tutacak. Ağzından dökmeyeceksin, gülmeyeceksin. Yalnız başka hiçbir yere bakmak yok. Eller arkada.
Ha, tamam.
Sadece yüzüme bakacaksın. Başka hiçbir yere bakmak yok. Ben istediğimi yapabilirim seni güldürmek için. Ben falan yaparım. Gülmek yok. Sen de gülmeyeceksin tabii ki.
Hmm. Çok mu alacağız ağzımıza ayranı?
İstediğin kadar alabilirsin.
Tamam. Azalırsak çünkü şey olur o.
Evet.
Sürekli tutulur zaten. Ben <laughs> sabaha kadar tutarım azalırsa.
Yani kazanırsın o zaman ve istediğini yapabilirsin.
Tamam.
Cezaya gelelim arkadaşlar. En önemli yer.
Ha ceza. Evet, cezalı. <laughs> Ben de ne güzel ayran içeceğiz sanıyordum.
Cezalı tabii ki. Cezasız olur mu? <laughs> Hayır tabii ki de.
<laughs>
En önemli yer arkadaşlar ceza.
Ceza
Benim cezamı sen karar vereceksin. Senin cezanı ben.
şey mi olacak? Gıdıklama, falaka gibi bir şey mi olacak?
İstediğini yapabilirsin. Ben karar verdim mesela. Eğer ben kazanırsam sana ne ceza vereceğimin kararını ben verdim.
Ha. Ne? Tamam sen söyle o zaman. Ben de ona göre şey yapayım, ceza seçeyim.
Tamam.
Ne?
Arkadaşlar.
Gıdıklama mı yapacaksın?
Hayır, Cemal'in asla ve asla tahammül edemeyeceği bir ceza.
Ne o?
Asla tahammül edemeyeceğim bir şey ama kabul ediyorsun ne ceza verirsem.
Tamam merak ettim.
Söz mü?
<laughs> Merak ettim söyle.
Söz.
Tamam.
Tamam, söz verdi arkadaşlar. Bakın siz de duydunuz.
Ulan ben de diyorum o formayı niye getirdi? Formayı mı keseceksin?
Arkadaşlar <laughs> Fenerbahçe forması.
Tamam neyse şey yapma. <laughs>
<laughs> Fenerbahçe forması ve bir çift makas. Ben kazanırsam arkadaşlar Cemal'in asla tahammül edemeyeceği şey, aşırı derecede hasta bir Fenerbahçeli, o acayip derecede Fenerbahçe hastasıdır.
Ben oynamıyorum ben gidiyorum. Ben ne yapacağım sana?
Ben kazanırsam Fenerbahçe formanı böyle ekranda arkadaşların karşısında keseceğim.
Tamam lan. Ver makası. Tamam bana da makas lazım.
Al, al makas.
Tamam.
Sen ne yapacaksın?
Tamam bana makas yeterli. Görürüz.
Ya ne yapacaksın? Söylesene.
Saçını keseceğim. He?
Yok. <laughs> Ya ben onları uzatmak için kaç bir yıl.
Niye sen formayı kesiyorsun?
Arkadaşlar benim saçım çok ince telli ve çok zor uzuyor.
Bana ne? Ben de saçını keseceğim.
Ne demek saçımı keseceğim ya?
Tamam.
Ben senin sakalını kesiyor muyum? Bıyığını kesiyor muyum?
Hayır olmaz o zaman forma.
Saçını kesiyor muyum?
<laughs>
Forma yani. Sen de git benim en sevdiğim bir şey tişörtümü kes.
Yok hayır saçını keseceğim.
Arkadaşlar oyunu ben düzenledim. Yani böyle bir oyun olmasını ben istedim.
Ucundan keserim ya. O kadar da kökünden değil ya.
Zavallı saçlarım. Tamam varım hadi.
Uçlarından keserim. Tamam hadi.
Tamam varım. Nasıl olsa ben kazanacağım. Fenerbahçe formanı şimdiden veda etsen iyi olur. 3 deyince ayranları ağzımıza alıyoruz.
Bir saniye. <laughs> Ama ben hemen dökerim ki.
Şimdiden güldüğüne göre tamam bu iş kesin ben kazandım. Gönül rahatlığıyla oyunumu oynayabilirim. Saçlarım da bana kalır. Oy.
Ağzını dolduracaksın yalnız.
1. <laughs>
Hadi.
1, 2, 3.
Hı. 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 Hı.
Ya.
Aa, ayranı içtim ben yalnız. <laughs>
Sen içtin de benim ayranım gitti.
Ya bu ne? Ne yaptın sen ya?
Tükürdüm, ne yapacağım? Aa.
Evet, formayı kurtardık mı şimdi?
Ya.
<laughs>
Arkadaşlar oh canıma değsin. Ayran oldu ya, ayran oldu ya, formanda ayran oldu. Şöyle durun ses.
Lan ne yapıyorsun?
Ayran oldu zaten. <laughs> Yine de bu Fenerbahçe formasını istediğimi yapacağım.
Ya arkadaş.
Çünkü bu benim saçlarımı kesecek şimdi.
Şuraya bak ya. <laughs>
<laughs> Üstü ayran oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yine sen dua et, suratına gelmedi. Suratına gelecekti, ben böyle yaptım. Suratına gelseydi görürdün.
Neyse şimdi ben kazandım değil mi? Ayranımı da içeyim. Hmm. Ay.
İstemiyorum. Eh. Ya.
Evet.
Arkadaşlar ya.
Şimdi
Ben bu saçları uzatmak için ne kadar uğraşmıştım ya.
sen kaşındın. Yalnız makas ayran. <laughs> Sen kaşındın.
Ya neresini kesiyor? Neresini kesiyor ya? Hayır ucundan dedin. Ucundan dedin. Hayır ucundan dedin.
Şuradan.
Ucundan dedin. Bak karışma.
Kulak hizası.
Hayır. Ya hayır ya. Bak ben saçlarımın uzunluğunu biliyorum. Bak şu kadar, şu kadar.
Tamam.
Bak şu kadar keseceksin. Arkadaşlar çok fazla keserse vallahi yapmayacağım bir şey.
Şuradan alayım mı?
Hayır ya şuradan şuradan.
Şuradan mı?
Bakayım tabii. Ucundan keseceksin.
Tamam o zaman dur bir saniye.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ya ne demek ne yapıyor? Ha, ucundan kes bak. Çok değil. <gasps> Gitti saçlarım. Gitti saçlarım. Öbür taraflarını da kes düzelsin. Böyle yamuk yumuk yapma.
Oldu.
Aşağıdan böyle böyle yap. Yamuk yumuk yapmak yok.
Hayır, formayı ne yapıyorsun?
Ya bir şey yapmıyorum. Şöyle masayı sildim sadece.
Tamam kestim, yeter ya.
Arkadaşlar ya.
Ben gerisini bozarım ben onu.
<laughs> Ya zaten bozdun. Şuna bak. Şu kadarmış. Şu kadar kalmış.
<laughs> Bak işte burada.
Güzelim saçlarımı kesti arkadaşlar. Şu makasın güzeli bana gelmedi ki.
Her taraf ayran yalnız.
Güzeli bana gelseydi bak ben o formaya ne yapıyordum. Arkadaşlar bu oyunun kaybedeni ben oldum. Saçlarım gitti.
<laughs>
Of ya.
Neyse berbere gidersin, düzelttirirsin ya.
Ne güzel de uzatıyordum ben onları arkadaşlar ya. Çok zor uzuyor. Şimdi o kadarcık kestiği yer bir yılımı alacak. Bir yılda uzayacak.
Ne o kadarcık bir yıl mı oldu lan?
Evet. Benim saçlarım çok çok zor uzuyor. Çok çok zor uzuyor hem de. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu oyunu ben istedim. Kazanacağımı umut ediyordum. Ama kaybettim. Neyse ben bunun öcünü çok fena alırım. O Fenerbahçe formasını senin gözlerinin önünde böyle kıtır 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 kesecek bir video çok yakın zamanda hazırlayacağım. Bunu sakın ha unutma. Arkadaşlar siz de unutmayın.
Şimdi ucunda o forma olursa ben biraz zor kaybederim yalnız.
Şöyle şuraya yazıyorum.
<laughs> Bakalım.
Kaybedeceksin. Eminim kaybedeceksin. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlemeyi, videolarımıza yorumlar yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.